Müzeler Haftası etkinlik programımıza hoş geldiniz öncelikle. Kenti e, tanıtımını Rumeli Üniversitesi öğretim üyesi
Evet, arkeolojik kazı çalışmaları dışında arazide su altı çalışmalarımız var. Perinthos, Marmara Ereğlisi çok uzun bir sahile sahip ve burada yer alan şu noktalarda dalışlar yaptık. Perinthos'un e, teritoryumunu, yani çevre alanını ve sahil kısmını e, e, inceleyip e, hassas topografik verilerin elde edilmesini amaçlıyoruz. Mesela e, bu e, deniz tabanı nasıl kumanda edilen bir botla e, ki Samus firması, Rus firması e, bize e, bunu sağladı. E, bu altındaki sensör ve üstündeki radarla bütün e, dibi tarıyor ve şurada altmış metrede bir batık tespit edildi. Bu batığa da şuralarda e, seneye e, e, bir kamerayla dalınacak.